Merhaba çocuklar. Bugün sizinle simetri konusunu öğreneceğiz. Simetri nedir? Çocuklar, simetri bir şekli iki eşit parçaya ayırmak demektir. Simetri bir şekli eşit iki parçaya ayırmak demektir. Ayırdığımız her iki eş parça birbiriyle aynı olmak zorundadır. Şekiller, renkler hepsi aynı şekilde olmak zorundadır. Şimdi biz burada gülen yüzümüzü gördük mü? Gülen yüzümüzü eşit iki parçaya ayıracağız. Bakın tam ortadan ikiye ayırdım. Gördünüz mü? Bunun iki parçası birbirine eşit uzaklıkta. Tam ikiye ayırdım. Ağzı ikiye ayırdım. İki eş parçaya. Ben birazcık zor çiziyorum çocuklar. Hem video çektiğim için hem çizdiğim için yamuk çizebiliyorum. Tam düz çizeceğiz bu çizgiyi. İki göz bu çizgiye eşit uzaklıkta olacak. Ve böylece simetrik bir şekilde ayırmış olacağız şeklimizi ikiye. Peki burada kareye bakalım. Kareyi ikiye ayıralım. Evet, kareyi ikiye ayırıyoruz. Evet, kareyi de ikiye ayırdık. İki eş parçaya. Dikdörtgenimizi ayıralım mı iki eş parçaya? Tam ortasından iki eş parçaya ayırdık. Evet. Peki buraya bakalım. Artı şeklimizi tam iki eş parçaya ayırmak için ortadan çizgi atacağız. Çocuklar, çizgimizi böyle de atabiliriz ya da böyle de atabiliriz. Bakın böyle yatay bir çizgi çizdiğimizde de iki eş parçaya ayırmış oluruz. Kalbimizi ne yapacağız? Kalbi de ikiye ayıracağız. Fakat ben kalbe böyle bir çizgi atarsam iki eş parçaya ayırmış olur muyum? Olmam. Çünkü yukarıdaki şekil başka, aşağıdaki şekil başka olur. Ama böyle dikey bir çizgi atarsam bakın. Bakın tam iki eş parçaya ayrılmış olur. Çiçeğime bakın. 4 tane yaprağı var. Tam ortadan ikiye ayırıyoruz. Şu an iki eş parça oldu. Değil mi çocuklar?
Balığımıza bakalım çocuklar. Balığımızı tam böyle ikiye katlarsak simetrik bir şekilde ikiye ayırmış oluruz. Ama eğer bu şekilde katlamaya çalışırsak olmaz, değil mi? Olmaz, böyle simetrik olmaz. Çünkü ikiye ayırdığımız parçalar birbiriyle eş değil, aynı değil. Ama şu şekilde katlarsak balığımızı, bakın eş. Gördünüz mü? Evet. Yine ağacımıza bakalım çocuklar. Ağacı tam böyle ortadan ikiye ayıracağız, tamam mı? Tamam mı? Bakın bu iki parça birbirine eşit olacak. Bakın böyle katladığımızda ya da kestiğimizde, çizdiğimizde tam eşit iki parça oluşacak. Simetrik olarak ikiye ayırmış oluyoruz. Ama şu şekilde katlarsak olur muydu? Olmaz. Çünkü ikiye ayırdığımız ya da katladığımız parçalar birbirine eş değil. Nasıl olacak simetrik olarak katlamak için? Evet. Bakın böyle katladığımızda iki eş parça oluşuyor. Evet. Bu da ağacımız. Evet, bu da üçgenimiz çocuklar. Üçgenimizi de böyle ikiye katladığımızda ya da işte bu katladığımız kısımdan şöyle yukarıdan aşağıya doğru çizgi çizdiğimizde simetrik olarak üçgenimizi ikiye ayırmış oluruz. Evet çocuklar. Şimdi simetri konusunda <clears throat> ne demiştik çocuklar? Benim böyle bir şeklim var. Bunu çizgi kabul edelim. Tamam mı? Benim böyle bir şeklim var. Ben bu çizginin sağ tarafına bunu koydum. Sol tarafının da simetrik şekilde yapılabilmesi için nasıl koymam gerekir? Düşünelim. Bunun simetrik olarak tamamlanabilmesi için bakın hop çizginin bu tarafına böyle geçecek. Tamam mı? Simetrik olarak tamamlanabilmesi için her şeklin ve her rengin ortadaki çizgiye eşit uzaklıkta olması gerekir. O zaman ben öncelikle sarıyı koydum. Sarı legolar ortadaki çizgiye eşit uzaklıkta. Sonra hangi renk geliyor? Yeşil. Sonra hangi renk geliyor?
Kırmızı. Bakın. Simetrik bir şekilde hazırladık. Hop, bu böyle çevrilip geldiğinde bakın aynı oldular. Gördünüz mü çocuklar? Yine aynı şekilde bunun dışında şöyle de yapabiliriz. Bakın ben buraya rastgele şimdi şöyle şekillerimi koyuyorum. Bakın. Bunun karşı tarafa aynısını yapmam gerekiyor. Simetrik olarak aynısını yapmam gerekiyor. Bakın. Üçgenler birbirine eşit uzaklıkta. Sonra hangisi geliyor? Kırmızı kare. Sonra yeşil daire. Sonra dikdörtgen. Bakın. Simetrik olarak yaptım. Sonra çocuklar, bakın bunları da kullanabiliriz. Hangi şekli yaparsam, hangi rengi kullanırsam karşı tarafta da aynısını kullanmam gerekiyor. Bakın. Böyle bir şekil yaptım. Karşıya da aynısını yapmam gerekiyor. Tamam mı çocuklar? Simetrik olarak hangi rengi kullandım, nasıl kullandım? Evet, ortadaki çizgiye eşit uzaklıkta olacak mavi çubuk tam karşısında. Sonra yeşil çubuk. Sonra kırmızı çubuk. Aynı şekilde yapıyoruz. Bakın. Ve mor çubuk. Gördünüz mü? Buradaki şeklin simetrik olarak çizginin karşı tarafına aynısını yaptım. Evet çocuklar. Sonra başka bir çalışmamız var. Yine simetrik olarak buradaki şekillerin, renklerin aynısını buraya kodlayacağız. Nasıl kodlayacağız? Mavi boyamı alıyorum. Ne yapıyorum? Şimdi buradaki çizgiye eşit uzaklıkta olacak. Tamam mı? Turuncuyu da alalım. Bakın buradaki çizgiden sonra hangi renk gelmiş? Turuncu. Ben de bunu turuncuya boyuyorum. Sonra turuncudan sonra hangi renk gelmiş? Mavi. Evet.
Mavi boyuyorum. Evet. Sonra boş. Gördünüz mü? Boş. Sonra aşağıya geçiyorum. Çizgi eşit uzaklıkta olacak. Yeşil çizgiden sonraki daire. Ben de çizginin diğer tarafına aynı uzaklıkta olacak şekilde yeşil boyuyorum. Yeşilim bitmiş çocuklar. Evet, ardından bakıyoruz. Sonra çizginin yanındaki daire boş. Sonraki daire kırmızı. Ben de çizginin bu tarafta en yakınındaki daireyi boş bırakıyorum. Ardından ne renk boyayacağım burayı? Kırmızı boyayacağım. Çocuklar siz boyamaya çalışın tamam mı? Ben boyayamıyorum. Kağıt kayıyor. Burayı kırmızı boyayacağız. Sonra kırmızıdan sonra hangi renk geliyor çocuklar? Bakalım. Mor geliyor. Biz de kırmızıdan sonra burayı mor boyayacağız. Tamam mı? Bakın. Anlaştık mı çocuklar? Böyle. Simetri böyle bir şey. Aynı şekiller aynı renkte olmak üzere çizginin iki tarafında birbirine eşit uzaklıkta olacak şekilde kodlanacak. Sonra buraya bakalım. Yine burada da çocuklar ben size bunun benzeri çalışmaları göndereceğim. Bu sebepten bunları anlatıyorum. Yine bu da bir simetri çalışması. Ortada bir çizgi var, bakın görüyorsunuz. Biz de aynı şekilde burada gördüğümüz şekli karşı tarafa simetrik bir şekilde kodlayacağız. Nasıl yapacağız? 1, 2, 3 kare boyanmış çizgiden sonra biz de 1, 2, 3 kare boyayacağız. Sonra çizgiden sonra bakın 1, 2 kare boş kalmış. Üçüncü kare boyanmış. Biz de o zaman çizgiden sonra 1, 2 kare boş bırakıyoruz. Ardından üçüncü kareyi boyuyoruz. Tamam mı çocuklar? Sonra buraya bakalım. Yine çizgiye bakalım. Bakın birinci sıra boş. İkinci sıraya bakıyoruz. Bakın buradayız. Nereye boyayacağız? Çizgiden sonra 1, 2. 2 kare boş bırakılmış. Ardından üçüncüsü boyanmış. Biz de çizgiden sonra 1, 2 tane kareyi boş bırakıyoruz ve üçüncü kareyi boyuyoruz. Sonra buraya geldik. Burada 1, 2, 3 tane kare boyanmış. Biz de 3 kareyi de boyayalım.
Çocuklar siz güzel güzel kareleri tam doldurarak boyayın. Benim elimden kağıt kayıyor. Diğer elimle de video çektiğim için tutamıyorum. Sonra alttaki kareye bakalım. Bakın 1, 2. 2 kare boş. Üçüncü kare boyanmış. Biz de çizgiden sonra 1, 2 kare boş bırakıyoruz. Üçüncü kareyi boyuyoruz. Evet çocuklar, şimdilik simetri ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer hızlı anlattıysam anne babalarınız size daha yavaş, daha kolay bir şekilde anlatır. Anlaştık mı çocuklar? Size buna benzer çalışma sayfaları göndereceğim. Siz de bana o çalışma sayfalarını yapıp gönderirseniz çok sevinirim. Sizin de öğrenmiş olduğunuzu anlamış olurum bu şekilde. Hadi bakalım, öpüyorum. Hoşça kalın çocuklar.